Merhabalar çocuklar. Bugün 6. sınıf konularından olan mutlak değerle ilgili alıştırmalar yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu alıştırmadaki sorular önemli. Neden önemli? Çünkü biz size konuyu anlatırken konuyla alakalı olan, önemli olan ama o anda anlatsak anlamanızı biraz zor olacak, anlamanızın biraz zor olduğu soru tarzları var. İşte bu alıştırmalardaki sorular daha çok konu anlatımdan sonra bu konuyu pekiştirmeniz için üzerine mutlaka çözmeniz gereken sorulardan oluşuyor. Siz bir konuyu öğrenirken önce konu anlatım videosunu izleyeceksiniz, konu kağıdınızı dolduracaksınız. Onun arkasından bu 10 tane alıştırmayı kendiniz çözmeye çalışacaksınız, yapamadıklarınızı bakacaksınız. Onun arkasından da artık test çözmeye başlayacaksınız. En sonda artık beceri temelli sorulara çözmeye geçeceksiniz arkadaşlar. Başlayalım. Bugün mutlak değerle ilgili alıştırmaları çözeceğiz. Evet, ilk sorumuz neymiş? Mutlak değeri 4'ten küçük olan. Arkadaşlar mutlak değeri dediğimiz sıfıra olan uzaklığıydı. Sıfıra olan uzaklığı 4'ten küçük olan sayılarımız. Şimdi hemen bir sayı doğrusu çizelim. Burası 0, burası 1, burası 2, burası 3, burası 4, burası 5 ve burası eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5 olsun. Soruma geçiyorum. Soruda ne diyordu bize? Mutlak değeri 4'ten küçük. Arkadaşlar mutlak değeri 4'ten küçük demek sıfıra olan uzaklığı 4 birimden az olanlar demek. Şimdi soruyorum size. Artı 1'in sıfıra uzaklığı kaç birim yapar? 1 birim yapar. 4'ten küçük mü? Küçük. O zaman artı 1 olabilir. Artı 2, artı 2'nin de sıfıra uzaklığı 2 birimdir biliyorsunuz. O da 4'ten küçük. Peki 3? Yine arkadaşlar bakın artı 3'ün de yine sıfıra olan uzaklığı 4'ten küçük. Peki başka? Eksi 1, eksi 2 ve eksi 3'ün de yine arkadaşlar sıfıra olan uzaklığı 4'ten küçüktür. İşte mutlak değeri 4'ten küçük demek sıfıra uzaklığı 4 birimden az olan sayılar demek. Sıfıra uzaklığı 4 birimden az olan sayılarımız kimlermiş? Eksi 3, eksi 2, eksi 1. Tabi sıfırın kendisi de yine sıfıra uzaklığı 4 birimden küçük. 0, 1, 2 ve 3 diyoruz. O halde mutlak değeri 4'ten küçük demek sıfıra uzaklığı 4 birimden az olan sayılar demektir diyorum. Geçiyorum ikinci soruya. Ne diyor? Evet, bir x sayısı varmış. Bilmiyorum bu x'in hangi sayı olduğunu. Bunun mutlak değeri yani sıfıra olan uzaklığı 5'ten küçükse diyor. Arkadaşlar bir önceki soruyla aynı soru. Mutlak değeri 4'ten küçük demekle mutlak değer içerisinde bir harf yazıp küçüktür 5 demek aslında aynı şey. Burada ne demek istiyor biliyor musunuz? Şunu demek istiyor. X dediğimiz sayının mutlak değeri, bakın mutlak değeri 5'ten küçük olacakmış. 5'ten küçük olacakmış. X'in mutlak değeri, yani x dediğimiz sayının mutlak değeri sıfıra uzaklığı 5'ten küçük olacak. Tamam. X yerine yazılabilecek en büyük negatif tam sayı kaçtır? Arkadaşlar önce şunu düşünelim. Mutlak değeri 5'ten küçük olan, yani sıfıra uzaklığı 5'ten küçük olan sayılarımız neler? Hadi bir kere daha sayı doğrusu çizelim. Burası 0, 1, 2, 3, 4, 5 diyelim. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 ve eksi 5 diyelim. Şimdi bana söyleyin bakalım. Mutlak değeri 5'ten, yani sıfıra uzaklığı 5 birimden az olan sayılarımız hangileridir? Eksi 4. Bakın eksi 4'ün sıfıra uzaklığı 4'tür. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4. İşte arkadaşlar bu yeşil renkle boyadığım sayıların hepsinin mutlak değeri, yani sıfıra olan uzaklığı 5'ten küçük. Fakat bize nelerdir demiyor. Bize en büyük negatif tam sayı kaçtır diyor. Yani buradakilerin içerisinden en büyük olan negatif sayı hangisidir arkadaşlar? Bakın negatifler eksi 4, eksi 3, eksi 2 ve eksi 1. Bunların içerisinden en büyük olan hangisidir arkadaşlar? Eksi 1'dir. Biliyorsunuz negatif sayılarda en büyük olan sıfıra en yakın olan, yani en sağda olandı. O yüzden cevabımız eksi 1 arkadaşlar. Buradaki önemli ayrıntı şu. Size adam mutlak değeri 5'ten küçüktür demez de şöyle de yazabilir bakın. Mutlak değeri 5'ten küçük olan sayılara x diyeceğiz. İşte bu x dediğim sayı neler olabilirmiş? Eksi 4, eksi 3, eksi 2 hepsi olabilirmiş. Fakat bize bunların içerisindeki en büyüğü soruyor negatif olarak. Onu da eksi 1 diyeceğiz arkadaşlar. Çok da güzel bir soru. Aslında bir öncekiyle aynı. Tek farkı dediğim gibi burada en büyük negatif olan sayısını soruyor. O da eksi 1. Geçtik buna. Bakın yine aynı mantık. Ne diyor? Mutlak değeri 6'dan küçük olan sayılara nelerdir diye. Yani bu x'in neler olabileceğini bulacağız önce. Evet çocuklar, mutlak değeri yani sıfıra uzaklığı 6'dan küçük olan sayılar nelerdir? Artık sayı doğrusu çizmeyeceğim. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. İşte sıfıra uzaklığı yani mutlak değeri 6 birimden az olan sayılarımız bunlar. Yani x dediğim sayılar bunların hepsi olabilir. Fakat soruda bize neyi soruyor? X yerine yazılabilecek pozitif tam sayıları soruyor. Pozitifleri sorduğu için cevabımız arkadaşlar pozitif olanlar, yani 1, 2, 3, 4 ve 5'tir arkadaşlar. Evet, x bunların hepsi olabilir. Fakat x yerine yazılabilecek pozitif tam sayılar dediği için 1, 2, 3, 4, 5. Öğretmenim sıfırı niye almadık? Biliyorsunuz sıfırın işareti yoktu. Negatif ya da pozitiftir diyemiyorduk. Geçiyorum bir sonraki soruya.
Ne diyor? Eksi 2 ile artı 4 tam sayıları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Çocuklar bunu sayı doğrusu ile gösterirsem çok rahat anlarsınız zaten. Bakın buna 0 diyelim. Buraya eksi 1 diyelim. Buraya eksi 2 diyelim. Şimdi artı 4'ü yapalım. Burası artı 1, burası artı 2, burası artı 3, burası artı 4. Bize soruda diyor ki eksi 2 ile artı 4 tam sayıların arasındaki uzaklık kaç birimdir? Bakın sayarak bulabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, bunların aralarındaki uzaklık kaç birimmiş? 6 birimmiş diye biliyorsunuz. Peki başka türlü nasıl yapardık? Şöyle yapabilirdiniz arkadaşlar ama bu biraz daha, yani şu yaptığım yol çok daha basit. Önce şöyle yapardınız. Eksi 2'nin 0'a kadar olan uzaklığını bulurdunuz. 2 birim. Eksi 2'nin 0'a kadar olan uzaklığı mutlak değer eksi 2 demek biliyorsunuz 2 birim. Daha sonra artı 4'ün 0'a kadar olan uzaklığını, buradan buraya kadar olan uzaklığı bulurdunuz. Bakın ilk eksi 2'nin 0'a kadar olan uzaklığını buldum 2 birim. Daha sonra artı 4'ün 0'a olan uzaklığını bulurdunuz. O da 4 birim. İşte bu ikisinin aralarındaki uzaklık demek 0'a olan uzaklıklarının, yani bununla bunun toplamı demek. Toplardınız 6 birimde diyebilirdiniz ama hiç gerek yok. Tabii çok büyük sayılarda sayı doğrusu çizemeyeceğim için bu yolla yapmak, yani 0 olan uzaklıklarını önce bulmak, daha sonra da bunları toplayarak toplam uzaklıklarını bulmak çok daha basit oluyor arkadaşlar. Geçtik 5. soruya. Sayı doğrusu üzerinde eksi 2'ye 5 birim uzaklıkta olan tam sayıları bulun. Bakın önce sayı doğrusuyla yapalım. Sonra sayı doğrusu çizmeden yapalım. Burası 0 olsun. Burası eksi 1. Burası eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7. Öğretmenim niye bu kadar gittiniz? Birazdan anlayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi soruyu okuyorum. Eksi 2'ye demiş. O zaman eksi 2'yi şöyle boyayalım. Eksi 2'ye 5 birim uzakta olan sayılar nelerdir? Çocuklar eksi 2'nin 5 birim uzağında bu tarafta bir sayı olabilir. 5 birim. Ya da eksi 2'nin 5 birim uzağında bu tarafta bir sayı olabilir. Önce eksi 2'nin 5 birim uzağında olan bu tarafta olan sayıları bulalım. 1, 2, 3, 4, 5. İşte eksi 2'nin 5 birim uzağında olan ilk sayımız artı 3. Peki eksi 2'nin 5 birim bu tarafında olan da bir sayı var biliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. İşte o sayı da kaçmış? Eksi 7. O halde eksi 2'ye 5 birim uzaklıkta olan sayılardan birincisi artı 3. Bakın bir diğeri de arkadaşlar veya demeyeceğim ve diyeceğim tabii ki de. Bir diğeri de eksi 7'ymiş. İşte eksi 2'nin 5 birim uzağında olan sayılarımızdan birisi artı 3, birisi de eksi 7 diyorum. Bu şekilde yapmak çok daha, sayı doğrusunu çizerek yapmak çok daha basit arkadaşlar. Geçelim bir diğer soruya.
Sayı doğrusunda eksi 4 ve artı 6 sayılarına eşit uzaklıkta bulunan sayının mutlak değerini bulunuz. Bakın sayı doğrusunda eksi 4 ve artı 6 sayılarına eşit uzaklıkta. O zaman önce bir sayı doğrusunu çizeyim ben size. Bakın burası 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6. Şöyle çizelim biraz. Eksi 8'e kadar çizelim. Geldim buraya 1, 2, 3, 4. Artı 4 yazmıyorum. Zaten bir şey yoksa artıdır. 5, 6, 7, 8. Tamam. Şimdi soruyu bir daha okuyorum. Eksi 4 ve artı 6 sayıları dediği için bunları bir şöyle yeşille boyayalım. Eksi 4 ile artı 6 sayılarına eşit uzaklıkta bulunan. Çocuklar hem eksi 4'e hem artı 6'ya eşit uzaklıktaysa bu sizce bu sayı buralarda olabilir mi? Hayır. Çünkü buradaki sayı 6'ya çok yakındır, eksi 4'e çok uzaktır. Bu tarafta olabilir mi? Hayır. İşte eksi 4 ile artı 6'ya eşit uzaklıkta olabilmesi için bu sayının eksi 4 ile artı 6'nın tam arasında olması lazım. Peki eksi 4 ile artı 6'nın normalde arası kaç birim çocuklar? Kaç birimden? Yani bunların birbirine uzaklığı kaç birim? Sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birim uzaklık var. Bunlara eşit olması için tam ortasında, yani ikisine de 5 birim uzaklıktaki olan sayı bunlara eşit olan sayıdır. Peki bakın şuradan eksi 6'dan başlayalım. 5 birim uzaklığında kim var? 1, 2, 3, 4, 5. İşte arkadaşlar 1 dediğim sayı eksi artı 6'ya da eksi 4'e de eşit uzaklıkta, ikisine de 5'er birim uzaklıkta olan sayı. Yani bizim aradığımız sayı 1. Peki soruda ne diyordu? Bu sayının yani 1'in mutlak değeri, yani bu 1'in 0'a olan uzaklığı. Bakın hop kaç birim? 0 olan uzaklığı 1 birim. Yani buradan da direkt sayı doğrusundan da 0'a olan uzaklığı mutlak değeri demekti. Direkt buradan da bakabilirsiniz. Öğretmenim 1 birim. Cevap 1 diyebilirsiniz. Ya da direkt mutlak değer içerisinde bu sayıyı yazarsınız. Biliyorsunuz mutlak değer 1 de 1'e eşitti deyip oradan da yapabilirsiniz diyorum. Geçiyorum 7'ye. Ne diyor? Mutlak değeri yani sıfıra uzaklığı 3 ile 7 arasında olan tam sayılar. Düşünelim. Çocuklar 3 ile 7 arasında olan sayılarımız neler? Önce bunu düşünelim. 3 ile 7 arasında olan sayılar 4, 5 ve 6'dır. Tamam. Şimdi artık 3 ile 7 arasında kısmını okumayın. Sadece şurayı düşünün. Mutlak değeri 4, 5 ya da 6 olan tam sayılar nelerdir? Çocuklar önce mutlak değeri yani sıfıra uzaklığı 4 olan sayılarımız kimdir? Artı 4 ile eksi 4'tür.
Peki devam ediyorum. Mutlak değeri 5 yani sıfıra uzaklığı 5 birim olan sayılarımız kimlerdir? Artı 5 ile eksi 5'tir. Şimdi geldik 6'ya. Mutlak değeri 6 birim olan yani sıfıra uzaklığı 6 birim olan sayılarımız kaçtır? Artı 6 ile eksi 6. İşte mutlak değeri 3 ile 7 arasında olan tam sayılar demek. Mutlak değeri 4, 5 ve 6 olan tam sayılar demek. Yani işte o cevap artı 4, eksi 4, artı 5, eksi 5, artı 6 ve eksi 6'ymış. Çünkü bu sayıların hepsinin mutlak değeri 3 ile 7 arasında olan şunlara eşit arkadaşlar. O halde cevabımız bunlar, yani kaç tane? 6 tane diyorum. Çok da güzel bir soru. Geldik 8'e. Mutlak değeri 7 olan yani sıfıra uzaklığı, bakın mutlak değeri 7'yi gördüğünde aklına şu gelecek. Sıfıra uzaklığı 7 birim olan sayılar gelecek. Bir tam sayısının 5 tam sayısına uzaklığı kaç birim olabilir? Önce şunu bulalım. Mutlak değeri 7 olan yani sıfıra uzaklığı 7 birim olan tam sayılarımız nelerdir? Öğretmenim ya artı 7'dir ya da eksi 7'dir. Çünkü artı 7'nin ve eksi 7'nin mutlak değeri yani sıfıra uzaklığı 7 birimdir. O zaman benim sayılarım ya artı 7 ya da eksi 7. Bitmedi ama soru. Soruda eğer şunu sormuş olsaydı, mutlak değeri 7 olan sayılar nelerdir demiş olsaydı artı 7 ile eksi 7 derdim. Ama daha bitmedi soru. Ne diyor soruda? Bu tam sayının 5 tam sayısına uzaklığı kaç birim olabilir? İşte diyor ki artı 7 ile eksi 7'nin 5'e olan uzaklıkları ne olabilir diyor. Hemen bakalım. Hemen bir bakın, yine bir sayı doğrusu çizelim. Hop, sayı doğrumu çizdim. Burası 0 olsun. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de bu tarafa gelelim. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8. Şimdi ne diyordu soruda? Sıfıra uzaklığı 7 olan bir tam sayının yani artı 7 ve eksi 7 tam sayısının 5'e uzaklığı kaç birimdir çocuklar? 5 burada. Peki mutlak değeri 7 olan sayılarımız kimdi? Ya artı 7 idi ya eksi 7 idi. İşte şu artı 7 ile eksi 7'nin 5'e olan uzaklıkları ne olabilir diyor. Çocuklar ya 2 birim olabilir ya da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 birim olabilir. Yani cevabımız 2 birim ya da 12 birim olabilir. Yani 2 birim ve ya da demek doğru olmaz. Türkçeyi güzel kullanalım. 2 birim ve 12 birim olabilir. Yani cevabımız 2 de olabilir, 12 de olabilir. Çünkü eğer mutlak değeri 7 olan sayıyı artı 7 dersem 2 birimdir. 5'e uzaklığı, eksi 7 dersem de 12 birimdir diyorum. Çok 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 güzel bir soru ve geçiyorum 9. soruya.
Mutlak değeri 2 olan, yani sıfıra uzaklığı 2 olan tam sayılar. Önce bak soruyu okumayın. Bir şuranın cevabını verin. Mutlak değeri 2 olan, yani sıfıra uzaklığı 2 olan sayılar nelerdir? Öğretmenim artı 2 ve eksi 2'dir. İşte şurayı okudunuz ya, artık burayı yaptığınız için mutlak değeri 2 olan sayıları belirlediğiniz için burayı görmeyin bile. Soruyu şöyle okuyun. Artı 2 ve eksi 2 tam sayısının eksi 5'e uzaklığı 3 birim ise bu sayı kaçtır? He, şunu diyor. Bu sayılardan hangisinin acaba eksi 5'e uzaklığı 3 birim? İşte bize bunu soruyor. Artı 2'nin mi? Eksi 2'nin mi? Hemen bakalım, yine çizelim. Burası 0 olsun. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8 diyelim. Burası da 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Şimdi ne diyordu bize? Bu sayılardan hangisinin eksi 5'e uzaklığı 3 birimdir? Çocuklar şimdi düşünün bakalım. Eksi 5'e uzaklığı 3 birim olan 1, 2, 3 ya eksi 8'dir. Eksi 5'e 3 uzaklığı 3 birim olan ya da eksi 2'dir. Peki mutlak değeri 2 olan bu sayılardan hangisi? Eksi 2. Demek ki benim cevabım kaça eşitmiş? Eksi 2'ye eşitmiş diyorum ve bu soruyu da çözüyorum. O halde bu tarz soruları yaparken önce mutlak değeri 2 olan sayıların neler olabileceğini düşüneceksin. Sonra da bunlardan hangileri acaba eksi 5'e 3 birim diye düşüneceksin. Bunlardan hangileri eksi 5'e 3 birim uzaklıktadır? Tabii ki de eksi 2 ile eksi 5 arası 3 birimdir. O halde cevabım eksi 2'dir diyebilirsin ve son sorumuza geçtik. Eksi 4 ile artı 3 arasındaki tam sayıların mutlak değerlerinin toplamı. Çok basit. Önce bana eksi 4 ile artı 3 arasındaki sayıları söyleyin bakalım. Eksi 4 ile artı 3'ün arasında hangi sayılar var çocuklar? Hatta önce bir onu sayı doğrusundan gösterelim yine. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4. Diğeri de 1, 2, 3, 4 diyelim. Hadi. Eksi 4'ümüz burada. Artı 3'ümüz burada. Önce şunu söyleyin bana. Eksi 4 ile artı 3'ün arasındaki sayılar kimler? Öğretmenim eksi 4 ile artı 3'ün arasındaki sayılarımız işte bunlar. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2. Bitmedi. Bize arasındaki sayılar nelerdir deseydi cevap buydu. Ama bize diyor ki bu sayıların mutlak değeri, yani bu sayıların sıfıra olan uzaklıklarını yaz ve topla diyor. Arkadaşlar eksi 3'ün mutlak değeri yani sıfıra olan uzaklığı kaç birim? 3 birim öğretmenim. Eksi 2'nin mutlak değeri yani sıfıra uzaklığı, hemen bakın şunları şöyle çizelim. Hemen yapalım. Evet. Eksi 2'nin mutlak değeri yani sıfıra uzaklığı 2 birim. Eksi 1'in sıfıra uzaklığı 1 birim. 0'ın sıfıra uzaklığı yani 0'ın mutlak değeri 0. 1'in mutlak değeri yani sıfıra uzaklığı 1 birim. 2'nin mutlak değeri yani 2'nin sıfıra uzaklığı 2 birim. İşte bize bunların toplamını soruyorlar arkadaşlar. Toplayalım. 3, 2 daha 5, 1 daha 6, 1 daha 7, 2 daha 9 diyoruz. Yani Eksi 4 ile artı 3 arasında olan sayıların mutlak değerlerini tek tek buldum. Yani 0 olan uzaklıklarını. Cevabımızı da 9 buldum. Arkadaşlar bitti alıştırmalarımız. Gördüğünüz gibi alıştırmadaki sorular konu anlatımdaki sorulardan daha farklı olan ama önümüze çıkabilecek olan sorulardan oluşuyor. O yüzden siz sadece konu anlatımını izleyip alıştırmalar kısımlarını çözmezseniz muhtemelen mutlak değerle ilgili soruları test soru bankalarından bu testleri çözemezsiniz. Beceri temelli soruları hayatta çözemezsiniz. O yüzden unutmayın. Önce konu anlatım, arkasından alıştırmalar, onun arkasından da eğer yayınlarsam oraya koyarsam tekrar testlerini çözeceksiniz. Ondan sonra artık soru bankalarınıza ve beceri temelli sorulara, yani yeni nesil soruları çözmeye başlayacaksınız diyorum. Kolay gelsin.